Merhabalar değerli acentelerimiz. E, acentelerimizde bulunan şirketlerde bazen birden fazla kullanıcılarımız olabiliyor ve bunlara her teknik personel arkadaşımıza ayrı ayrı tanımlama ihtiyacı duyabiliyoruz. Bugün sizlerle bunun nasıl yapıldığını programda göreceğiz. Yönetici kısmına geliyoruz. Şurada toplu şirket güncelleme seçeneği bulunuyor ya da şirketin üzerine tıklayıp e, genel yerine buradan herhangi bir kullanıcıya tıklayıp buradan kullanıcı adı ve şifrenizi tanımlayabiliyorsunuz. Toplu şirket güncelleme çok daha pratik yapabileceğiniz bir kısım. Toplu şirket güncelleme diyoruz. E, buradan kullanıcımızı seçiyoruz. Buradan e, kullanıcı şirketimizdeki kullanıcı adını, şifresini yazıp şifrelerini de buraya kaydedip şeklinde değişiklikleri kaydet yaptığımızda o kullanıcımıza özel şirket şifrelerimizi tanımlamış oluyoruz. Diğer kullanıcılarımızı da aynı şekilde bu işlemlerimizi gerçekleştirerek her kullanıcımıza ayrı ayrı partaj oluşturabiliriz. Buna Tramer de dahil, bütün şirketlerde bu şekilde ayarlama sağlayabilirsiniz.